Gördüm arkadaşlar, gördüm. Açıklamayı gördüm. Maalesef gördüm. <clears throat> Yani sonuç olarak bu yayın böyle yapmak istemiyorum aslında. Böyle yayında konuşup bunları <clears throat> dillendirmek istemiyorum açıkçası. Arkadaşlar ben size açık açık konuşayım. Hiçbir şeyi böyle dolandırmayayım. Açıklamayı da gördüm. Ship videosu beğenilmiş, onu da gördüm. Yani siz paylaşıyorsunuz, sonuç olarak beni de etiketliyorsunuz ve ben de bu durumun içinde bulunduğum için sonuç olarak ya da işte olmadığı için sinirlenmenizi istemiyorum yani. Sonuç olarak burada ben karşılık olarak bir edit beğenmediğim için ya da benden bir şey görmediğiniz için bana sinirleniyorsunuz. Yani ben istemiyormuşum gibi duruyor. Ama şöyle ki arkadaşlığımızın bitmesini en çok ben istemezdim. <clears throat> Ama sonuç olarak bitti yani, anlaşamadık ve arkadaşlığımız bitti. Bu kadar uzatmaya gerek yok bence bunu. Arka planda hiçbir şey olmuyor. Sizin tahmin ettiğiniz gibi bir olay dönmüyor. Yani video beğenilmesi bana saçma geliyor çünkü ortada bir şey yok. Ben zamanında biliyorsunuz söylemiştim hani aramızdaki buzları erittik, bir şeyler oldu ki o zaman gerçekten siz de gördünüz. Konuşuyorduk yani. Bir şeyleri yoluna sokmaya çalışıyorduk ama anlatamıyorum. Yani onu anlatamıyorum. Anlatamadığım çok şey var. Bence bilmemeniz de gerekiyor. Hayatımızda yaşadığımız her problemi bilmemelisiniz bence. O yüzden bunları söyleyip de kimseyi kötülemeyeceğim burada. Sonuçta güzel anılarımız vardı. Ama burada yapılan şey beni kötü duruma düşürüyor. Ben onlar için kötü hiçbir şey yapmıyorken, onlara karşı bir guard alıp onlara karşı bir hamlede bulunmuyorken durmadan bir şey yapmaları. Siz kendiniz söylüyorsunuz zaten. Feride sen niye hiçbir şey yapmıyorsun? Yani Feride sen neden sadece onlar yapıyor, sen istemiyorsun? Sonuç olarak biz ilk aramız bozulduğunda, küstüğümüzde ben tektim. Anladınız mı? Hani birçok insan, bu tartıştığım kişilerden bahsediyorum. Konuşmadığımız kişilerden. Hepsi karşısına aldılar beni ve ben yalnızdım yani. Kimse benim yanımda durmadı. Kimse çıkıp da ship videosu beğenmedi. Kimse çıkıp da yayında ya da başka bir kanalda ya da bir YouTube videosunda araları düzelecek, barışacaklar bence diye hiçbir açıklama yapmadı. Ama şimdi ne oldu? Ben tek başıma bir şeylerin üstesinden geldim. Kendim aslında bir tık kırıldım ben. Sinirlenmedim de. Üzüldüm mü? Üzüldüm. Çünkü ortada bir şey yok. Saçma bir konuydu, anladınız mı? Bu saatten sonra orada ben yalnız bırakıldım ve sonrasında herkes bir anda karşımda <laughs> belirdi. Yani yanımda duran çok az kişi vardı benim arka planda.
Sonra Pınar'la Burak girdi hayatıma. Arkadaşlık kurdum. Bana çok destek oldular. Pınar da Burak da benim çok yakın arkadaşım. Tahmin ettiğiniz gibi bir şey yok yani ortada. Ve benim yanımda durdular. Yaren yanımda durdu. Ve ben bu insanlarla arkadaşlık kurduğumda, yeni insanlarla arkadaşlık kurduğumda yanımda durmayan insanlar yanımda duranlara diss videosu beğenmeye başladı. Yani şey geliyor bana, anladınız mı? Samimi gelmiyor. Keşke samimi olsalar, anladınız mı? Keşke bu bana samimi gelse ve ben gerçekten bundan bir ümitlensem diyorum ama olmuyor yani. Samimi değiller bana göre. <clears throat> Ki sonra Cellat'la mesela biz yansıtmasak da uzun süredir konuşuyoruz. Yani bazı problemler yaşadık onunla. Ama düzelttik. Yani düzelttik ve benim arka planda çok yanımda durdu, destek oldu. Bir anda gelip yayınıma hediye attı. Hani çok normal bir şey. İnsanlar küsebilir, barışabilir. Ve bana hediye attı. O hediye attıktan sonra onunla barışma sürecimizi sosyal medyaya yansıttıktan sonra neden bir ship videosu beğeniliyor ki? Neden bir kanalda çıkıp konuşuluyor ki? Yani ne gerek var? Hani ben hayatıma insanları almışım ve insanlar bana destek olmuş. Ben artık yalnız değilim. Etrafımda arkadaşlarım var beni destekleyen ve beni koruyan şu an. Şimdi mi aklınıza geliyorum mesela? Şimdi mi bir şeyler yapmak için çabalıyorsunuz? Hiçbiriniz benim yanımda durmadınız. Hiç kimse benim yanımda durmadı. Ben bu konuları durmadan tartışmak, durmadan gündeme getirmek artık istemiyorum. Yani rahatsız oluyorum derken ben sizden rahatsız olmuyorum aslında. Ben şeyden bahsediyorum, takipçilerimden. Ben sizden rahatsız olmuyorum. Ben sadece yapılan yalan duygulardan, ya ben yalan aşk oynamak istemiyorum açıkçası. Bu yüzden sizi boşu boşuna ümitlendirmek de istemiyorum. İstesem yapardım. Yani bir tane videoyu beğenmek benim için zor değil. Yapardım yani. Neden yapmayayım? Ama ortada bir şey yokken sizin ümitlenmenizi istemiyorum. Yani olsa olduğunda zaten kendim çıkıp söylemiştim. Buzları erittik, konuştuk demiştim. Doğru olmayan bir şeyi doğruymuş gibi yansıtmak bana mantıklı gelmiyor. <clears throat> Yani açıkçası bu konuyu konuşmak da istemezdim. Burada açık açık arka planda dönen her şeyi anlatmak da istemiyorum. Çünkü herkesin kendi bir kariyeri var burada kendine çizdiği. Ama benim lehime bir şey yapılıyorsa, ben burada kötü duruma düşürülüyorsam maalesef ki bana bir cevap hakkı doğuyor. <clears throat> Keşke konuşmasak bunları. Hani güzel bir şekilde bitti arkadaşlığımız. Güzeldi, iyiydi. <sighs> Bizi beraber gördünüz, artık görmeyeceksiniz. Yani bu kadar basit. Bu konu kapatılabilir bu şekilde. Bir şeyleri tetiklemek mantıklı değil. Çok duygusal bir insanım. Belki biliyorsunuzdur, bilmiyorsunuzdur. Ben gerçekten duygusal bir insanım. Her şeye duygularımla yaklaşabiliyorum. Bazen mantıklı, bazen mantıksız. Ama duygular tarafından bazen kandırılabiliyorum. Duygularıma yenik düşüp kandırılabiliyorum genel olarak. O yüzden sizin de duygularınızla oynanmasını istemiyorum. Sonuç olarak bir ümit bağlıyorsunuz ve bir şeyi bekliyorsunuz olsun diye. Duygularınızla oynatamam. Üzgünüm yani. Ben eğer böyle... Neyse ya, daha konuşmayacağım ya gerçekten. <sighs> Ben bu konuşmayı da yapmayacaktım. Ben bunlarla ilgilenmek istemiyorum. Hani kişiler için demiyorum bunu. Genel olarak bu tarz olaylarla ilgilenmek istemiyorum. Bu tarz olaylar <clears throat> bizi etkilesin istemiyorum. Ben burada enerjimle sizinle mutlu olmak istiyorum. Gerekirse üzülelim. Ama neye üzülelim biliyor musunuz? Yani tişörtümüz yırtılmış, ona üzülelim mesela. Rujumuz bitmiş, ona üzülelim, anladınız mı? Ben kendimle ilgilenmek istiyorum. İşbirliklerimle güzel şeyler yapmak istiyorum. Ben sizin sayenizde buralara kadar geldim. Bana sonuna kadar destek çıktınız. Hepiniz, siz olmasaydınız ben bu kadar iyi bir yerde olmayacaktım belki. <clears throat> İyi ki varsınız yani. Sizin ben üzülmenizi ya da mutlu olmanızı, ne bileyim duygu karmaşaları yaşamanızı istemiyorum. O yüzden bu konuşmayı yaptım. Yani özellikle bir nefret ya da kin beslediğim için değil kimseye karşı. Herkes insanız yani. Siz de normal hayatınızda arkadaşlarınızla küser. Bu yüzden çok üstünde durmayacağım bu konunun. Bir daha da açmak istemiyorum. Lütfen, lütfen. Siz üzülünce ben mutlu olmuyorum. Siz üzülmeyin, ben de üzülmeyeyim. Hepimiz yani bir şeylerin üstesinden bir şekilde geliyoruz. Bırakın konuşacağımız konular bu olmasın.
Neyse. Öyle. Daha da bir şey söylemeyeceğim. Ya bu yayından sonra da benden bir şey beklemeyin yani. Daha fazla üzülmek istemiyorum. Daha fazla yalanın içerisine girmek istemiyorum. Size her şeyi açık açık da konuşamıyorum. Konuşmayacağım da, kimseyi kötülemek gibi bir niyetim yok. İsteyen istediğini yapabilir, özgür. Takipten de bu yüzden çıktım. Beni anlamanızı düşünüyorum, anladığınızı düşünüyorum. Anlamışsınızdır da. <clears throat> Üzüntü, sinir her şey birbirine girince bir anlık yayında her şeyi anlatacaktım. Yani ne olduysa ne bittiyse her şeyi anlatacaktım. Ama dedim ki gerek yok.